Evet, herkese merhabalar. Arkadaşlar, Almanya Bielefeld, Sirin Arlat. Bugün bir günün tadını yalnız çıkartayım dedim. Şöyle birazcık yürüyeyim dedim. Ayaklarım açılsın dedim. Masaj terminim vardı. Ayaklarımda problemim var, bazı arkadaşlar biliyorlar. Son zamanlarda bir şeyler oldu, anlamadık niye ayaklarıma. Und yani biraz yürümem gerekiyormuş. Azıcık azıcık yürü dedi. Bakalım tedavi iyi mi geldi, kötü mü geldi? İşte böyle ben de düşündüm. Şöyle bizim şu çarşıya çıkayım, bir kahve içeyim, açılayım. Hem dinleneyim hem de çoğu arkadaşlarım bildiği gibi arkadaşımıza azıcık yardım etmiştik 2 gün. Değişiklik olsun çıkayım dedim. İşte ne bileyim, mecburi yürümek gerekiyormuş. <laughs> Böyle başka inşallah sizler de iyisiniz. Aslında bugün yağmur havası denmişti. İşte yağmur havası yok. Ne soğuk ne sıcak. Tam yani güzel bir hava. Hava güzel. Havamız güzel. <laughs> Evet arkadaşlar. Yok. İzin yok. Pasaport yok. Bilmiyorum kışında ne derece iyi olur. Gelirse yine kaçamaklık yaparız inşallah. <laughs> Herkese mutlu günler.